Herkese merhaba. Tadı Nasıl kanalının yepyeni bölümünden lezzetli mi lezzetli bir ürün ile karşılaşacağımızı umuyoruz. Bu ilk videomuzda öncelikle biraz kendimizden bahsetmemiz gerekirse ben Okan.
Ben Ozan, merhaba.
Biz iki Kafadar, daha önce İki Kafadar isimli bir blogumuz da vardı. Gene yaşamdaki deneyimlerimizi paylaşıyorduk. Bu sefer sadece ikimiz de abur cubur sever olarak bu tarz ürünleri deneyip sizlerle paylaşmak istedik. İlk ürünümüzü tanıtmak ister misin Ozancığım?
Tabii ki e, bisküvi arası lokum. Biri e, bitter konfiteri kaplı. Biri de sultan lokum. E, Migros'tan aldık. otuz gram ağırlığında bir ürün. İkisini de aldım. İkisinin tadını da çok merak ediyorum. İkimiz de deneyelim. O zaman ben önce çikolatayı seven birisi olarak Okan, bitterden başlıyorum.
Tamamdır.
Karnım da çok aç zaten.
Konuşacağım buralarda.
Oo, komple kaplı.
Özellikle bildiğim kadarıyla yetmişlerin seksenlerin favori atıştırmalığı iki tane pötibör arasına lokum koyup ezmek.
Evet ama o zamanlar tabii e, böyle kaplama maplama yoktu.
Yoktu.
E, O zamanlar daha mı iyiydi sanki tadı? Bakalım şimdi, bayağı sert.
Bu arada kendimizden bahsetmeye devam etmek gerekirse ikimiz de otuz beş yaşındayız. O yüzden geçmiş dönemlere de hakim olarak
Şöyle koyalım. Öbürünü de koyalım. Evet, bir de Sultan lokumu açalım. Sade olanı yan yana koyalım, koyalım bakalım ikisinin arasında ne fark var. Bu arada ilk videomuz olduğu için biraz heyecanlıyız. Kusura bakmayın. Böyle bir şey yapmak neden aklımıza geldi Okan?
dediğim gibi ikimiz de yeni bir şeyler denemeyi seviyoruz. Yeni lezzetleri de denemeyi seviyoruz.
Kırık çıktı. Bak bu tam senin dediğin işte bak. Bu kolay kesiliyor ve pötibör arası
Lokum.
lokum. Hangisinden başlayalım önce? Çikolatalıdan başlıyorum ben. Bitter. Okan sen de al. Yani bitter ol biraz ağır. Sadeye bakalım. Bence bitter olan daha güzel. Bunda ağzınıza fazla bir tat gelmiyor. En azından bunda sadece Okan çikolata tadı, yani en azından çikolata yediğini anlıyorsun.
Şunu söyleyebilirim ki çikolata tercihi bitter olan birisi olarak Pek bir bitterliği yok çikolatanın. Belki sütlü çikolata sevenler için biraz daha şekersiz gelebilir ama bana bu hali bile oldukça şekerli.
Evet.
Tabii arasındaki lokumun şekerini de katarak söylüyorum. Diğeri ise arasındaki lokumdan ziyade bana köpük helva gibi geldi. Bazı köpük helva dışı Hindistan cevizli.
Evet, evet. Aynen öyle. Peki onun üzerinden not vermen gerekirse kaç verirsin Okan?
Evet, onu bahsetmeyi unuttuk. Bu kanalımızda ürünleri denedikten sonra on üzerinden puan vereceğiz.
Peki Okan, not vermek gerekirse onun üzerinden kaç verirsin?
Ben bitter çikolata kaplı olana on üzerinden yedi veriyorum.
Hmm. yedi veriyorsun yani. Ben onun üzerinden altı. Hatta beş bile verilebilir bence.
Bir not alalım senden o zaman. altı mı beş mi?
beş olsun.
Peki diğer sultan lokumlu olan Lati Kıstırma için kaç puan veriyorsun?
Onu hiç beğenmedim ben. Yani üç olsun.
Benim de puanım üç olacak.
O zaman onun ortalaması üç. Diğerinin ortalaması altı. Bu arada fiyat söylemek gerekirse Sultan Lokum bir seksen beş, Bitter olansa iki doksan beş fiyatı var. Migros'tan aldık bu ürünü.
bir seksen beş için iyi bir fiyat performans ürünü diyebilir miyiz?
Evet.
Diyebiliriz sanırım.
Peki Okan, bir e, puanlama vermek gerekirse kendi düşüncen, kendi damak, damak zevkin olarak e, ben üç vermiştim. Sen de üç verdin Sultan Lokma.
Evet.
O yüzden ortalaması üç oluyor bunun.
iki. O zaman bitter çikolata için ben yedi puan vermiştim.
Aynen öyle. Ben beş dedim. O da üzerindeki çikolata kaplamanın hatırına.
Onun
Şöyle ortalamamız altı. İki kişinin damak zevki. Normalde diğer kanallarda tek kişi söylüyor. Bizim artımız iki kişi, iki farklı kişi. Hani bir kişidense iki kişinin tatması daha farklı olur. Kendimizce böyle bir kanal açmak istedik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
ilk videomuz olduğu için sürçülisan ettiysek affola diyoruz. Biz
Evet, yeni yeni ürünler denemeye devam edeceğiz. Benim de çok fazla tatmadığım ürün var. Ürünleri tadarak puan vermeye devam edeceğiz.
videomuzu beğendiyseniz, bu tarz içerikler gelmesini seviyorsanız adettendir. Videomuzu böyle kapatalım. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum olarak da hangi ürünleri istediğinizi yazarsanız çok mutlu oluruz.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.